Fed'in her mesajı özellikle altın fiyatlarının yönü üzerinde etkili oluyor. Peki altın ve petrol fiyatlarında nasıl bir seyir bekleniyor? Ahlatçı Yatırım Hazine Müdürü Arda Coşar değerlendirdi.
Emtia tarafında e, şimdi altın iki bin dört yüz otuz dolara kadar yükselmişti. F E D üç kere faiz indirecek beklentisiyle. Bu beklentinin değişmesiyle beraber bir de Orta Doğu'daki çatışma ortamının en azından yavaşlamasıyla beraber altın aşağı doğru iki bin iki yüz seksen beş iki bin üç yüz dolar seviyelerine doğru bir düzeltme yaptı. Bir sürede orada oyalandı, konsolide oldu yani. Aşağıda iki bin iki yüz seksen beşi kırmadı, yukarıda iki bin üç yüz elliyi kırmadı. Bu bant arasında konsolide oldu. Ve beklentiden yüksek gelen haftalık işsizlik başvurularından sonra uzun süre kıramadığı işte iki bin üç yüz elli civarlarını yukarı doğru kırdı ve yukarı doğru hareketlendi. Ee, şu an bir süreliğine pozitif bir hareket gözüküyor altında. Tam orta vadede daha düşük yerleri görebiliriz, düzeltmeler gelebilir ama pozitif bir seyre geçti. Yani daha yüksek yerler, e, altında iki bin dört yüze yaklaşan fiyatlamalar kısa vadede görme ihtimalimiz arttı. E, böyle düşünüyorum. Ama alım için daha düşük iki bin iki yüz seviyeler beklemekte fayda var bence. E, diğer açıdan petrole gelince tabii son gelen veriler petrolü bir miktar aşağı çekti. Petrol, Brent petrol doksanlı dolarlara yakın seviyelerde işlem görürken, seksen sekiz dolar civarında işlem görürken son haftalardaki A B D verilerinden sonra tabii istihdamda yavaşlama işaret ettiği için bir miktar geri çekildi. Şu anda seksen doların aşağısını beklemiyorum Brent petrol için. Yani seksen beş doların biraz aşağısı, biraz yukarısı yakınlarında işlem görmesine devam eder diye düşünüyorum.